Kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Allah'ım anneme güzel bir gelin nasip et. Amin. Saçımı süpürge yaptım. Elektrik süpürgesi çıktı, beni terk etti. Oturarak başarıya ulaşan tek varlık tavuktur. Kadın hakkı diye bir şey yoktur. Çünkü hakkı erkek ismidir. İki arkadaş akşamüstü gezmeye çıkmışlar. Biri demiş ki, ay ayı gördüm, bakar mısın? Arkadaşı da demiş ki, nerede? Nasıl nerede? Gökyüzünde. Bir adam gülmüş. Karısı da papatya. Adamın biri mahkemenin önünden geçiyormuş. Mahkemeden çatal kaşık sesleri geliyormuş. Niye? Çünkü mahkemede sanığın hakkını yiyorlarmış. Elleriyle beyaz vücudumu ellediler. Dudaklarıyla emdiler. Ateşiyle yaktılar. Bilmem ne istediler benim gibi sigaradan. Bir daha kumar oynamayacağıma bahse girerim. Adamın biri çölde susuz kalmış. Kristal kola bulmuş ama içememiş. Neden? Çünkü kristal kolanın üstünde güvenle içiniz yazıyormuş. Adam güveni beklemiş. Atla gel. Hemen at yok. Taksiyle gelsem. Ben bittim abi ama şimdi pireyim. Adamın biri her gördüğü klozetin içine atlıyormuş. Neden? Kendini bir dıt zannediyormuş. 4. Murat neden intihar etmiş? Cevap, ilk üçe giremediği için. Ordunun dereleri yukarı akarsa ne olur? Newton dıt olur. Adamın biri yatmadan önce baş ucuna bir bardak su koyuyormuş. Niye? Çünkü suyun kaldırma gücü var. Temel yeni bir ayakkabı almış. Ayakkabıcı da ilk bir hafta sıkabilir demiş. Temel de ilk hafta giymemiş. Üniversitede öğrencisinden okey bilardo dersleri verilir. 0534 dıt 49. Dün bir Amerikalı gördüm. Abi nasıl İngilizce konuşuyor göreceksin. Amerikan futbolu spor ise savaş olimpiyattır.